Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Şokun aktüel turunu yapacağız. Bugün de hemen böyle ürünlere geçelim. 17 Haziran'ın şöyle bir düzenleyici var. Fiyatına bakıyoruz hemen. Fiyatı 27,5'a geliyor. Mısır patlangaçı var. Şöyle orta boylarda bir ürün. Hemen fiyatını söylüyorum. Bunun da fiyatı aynı şekilde 27,5'a geliyor. Böyle bir sepet var. Makrome tipi bir ürün. Fiyatı 150 liraya geliyor. Devam edelim. Böyle çaydanlık süzgeçleri var 15'e. Kupa bardaklar var 30 liraya. Devamında böyle maşrapalar var. Katlanır, açılır ürünlerden 30 liraya geliyor. Şöyle silikon kapaklar var. Yuvarlak ve kare boylarda borcamlar için uygun ürünler. Hem tencere hem borcam. Böyle göstereyim. Fiyat da bunda 38,5'a geliyor. Devam ediyoruz. Hemen ilerlediğimizde böyle keramikanın servis tabakları var 35 liraya. Bu üründe pasta servis ürünleri var. Şöyle bunu da göstereyim. Gold detaylı bir ürün. Fiyat 75'e geliyor. Stand var ahşap olarak. Hemen gösterelim tabaklar için. Fiyat 32-33 liraya geliyor. Şöyle altılı çay bardakları var. Paşabahçe'nin 66 liraya geliyor. Hemen şöyle üçlü lavın bardaklarını da göstereyim. 44 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Hemen ilerlediğimizde böyle üçlü saklama kapları var. Bunda da iki farklı renk var. Gri ve gold tonunda 80 liraya geliyor. Şöyle buzluklar var. Bunlarda da farklı renkler var. 17 liraya geliyor. Pembe ve yeşil olarak. İkili mumluk var. Gri ve gold olarak fiyat 30 lira. Şöyle bulaşık süngeri var 30 liraya. Böyle hemen klima yastığı da gösterelim. Fiyatını da söylüyorum sizlere. 120 liraya geliyor. Tek kişilik ve çift kişilik olarak pikeler var. Bunlarda da fiyatlar 150 ve 170 olarak değişiyor fiyatlar. Hemen şöyle motosiklet için olan ürünler var. Bunun fiyatını da söylüyorum. 100 liraya geliyor. Şöyle takım çantasını da gösterelim. Orta boylarda fiyat 100 lira. Devam ediyoruz. Şöyle pijama takımlarını göstermek istiyorum erkekler için. Böyle bir ürün. Hemen fiyat bilgisini de verelim. Fiyatta 200 liraya geliyor. Pike takımı var çift kişilik olarak. Şöyle pike örtüsünün fiyatı da 250.
Şöyle yine şortlar var bayanlar için. Fiyat 80 lira. Borcamı da gösterelim. Ne küçük ne büyük kapaklı bir ürün. Saklama kabı olarak da kullanabilirsiniz. Gıdalarda 160 liraya geliyor. Şöyle manuel olarak tost ürünü var. Fiyat 187 lira. Şöyle pilates topunu da gösterelim. 65 santim genişliğinde. Böyle pembe renkte. Fiyat da 120'ye geliyor. Böyle sütlaç kaseleri var. Fiyat 8 lira. Bir diğer üründe altılı olarak 12 liraya geliyor. Şöyle araç temizleme eldiveni var. 18 liraya. Şöyle alt ürünleri var. Güderi olarak geçiyor 30 lira. Şöyle aynalı peçeteliği de gösterelim. Gold detaylı. Şöyle orta kısmında kelebek aksesuarı var. Gayet şık bir ürün. Hemen fiyat bilgisini de söylüyorum. 70 liraya geliyor. Hemen süzgeçleri de gösterelim. Öncesinde böyle saklama klipsleri var. Fiyat 4 lira. Açılır kapanır süzgeçler var. 33 liraya. Kayık tabağı var. Bunun da fiyatı 17 lira. Meyve kasesi var. Dekoratif olarak 100 liraya geliyor. Şöyle sepet şeklinde. Devamında hemen mataraları da gösterelim. Bu şekilde büyükçe bir ürün, fiyat 160 liraya geliyor. Böyle sineklik var. Fiyat 60 lira. Hemen şöyle bir çanta var. Fiyat 100 liraya geliyor. Fincan takımı var. Siyah ve gold detaylı ürün. Hemen alt tabağında sizlere gösteriyorum. Bu şekilde. Fiyatı da 300'e geliyor. Keramika'nın kahvaltı takımı var. Fiyat 350 lira 2 kişilik olarak. Şöyle kızartma tenceresi var. 300 liraya. Bu şekilde parıltı markası olarak geçiyor. Şöyle iki katlı sunumluk servis ürünü var. Fiyat 200 lira. Şöyle French pressleri de gösterelim. Üçü bir arada olarak geçiyor. Orta boylarda güzel bir kalitesi mevcut. Hemen fiyatını da söylüyorum. 160 liraya geliyor. Şöyle kesme tahtasıyla ve tepsisiyle takım olarak satılan ürün de mevcut. Çiçek detaylı bahar konseptine uyuyor. Fiyatı 65 lira. İkili borcam var. Hemen bunun da fiyatını söylüyorum. 130 liraya geliyor. Şöyle sepetleri gösterelim. Mandal sepeti, Çöp sepeti ve çamaşırlık olarak 3 farklı ürün var. Mandal sepeti 17'ye geliyor. Çöp kovası 43'e geliyor. Çamaşır sepetinin fiyatı da 70 liraya geliyor. İlerlediğimizde böyle yine boy boy saklama kapları var. Küçük, orta ve büyük boylarda 3 farklı ürün mevcut. Hemen bunların da fiyatına baktığımızda 35, 40 ve 50 liraya geliyor bu ürünlerin fiyatı. İlerleyelim. Şöyle bulaşık altlıkları var. Tepsinin modelinde fiyat 20 lira bu üründe de. Şöyle yine üçlü saklama kapları var. Mipahmet'in gayet kalitesi güzel olan ürünlerden biri. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Fiyatını da söylüyorum, 100 liraya geliyor. Hemen diğer farklı ürünlerini de gösterelim. Turşuluk olarak böyle iki katlı saklama kabı var. Suyu alt kısmında, turşusu üstünde kalan bir ürün, fiyat 50 lira. Üçlü erzak kabı var 130 liraya. Diğer saklama kabının fiyatı da 130 liraya geliyor. Şöyle kavanoz kapakları var 1.40'a, farklı modellerde bunda da seçenek mevcut. Tişörtleri gösterelim. Bayanlar için 160 liraya geliyor bu tişörtün fiyatı da. Gayet dokusu güzel bir ürün. Pijama altlıkları var erkekler için. Onları da sizlere gösterelim. Fiyat 200 liraya geliyor. Erkekler için olanını göstermedim sanırım. Bu erkekler için olanı 150, bayanlar için olanı 200 liraydı. Şöyle tayt var 200 liraya. Devamında böyle çocuklar için nevresimler var. İndirimde 120 liraya geliyor. Bu diğer modelin fiyatı da 50 liraya geliyor. Lastikli çarşafın. Şöyle peluş botlar var ev için. Hemen bunu da fiyat bilgisini sizlere verelim. Fiyatı 50 lira indirimde şu anda bu üründe. Devam ettiğimizde böyle mumluklar var. Mumluk altlıkları. Biraz önce gösterdiğim ikili mumluklar gayet bunlar için ideal. Fiyatı da 70'e geliyor. Dekoratif olan ürünlerden biri. Böyle parıltının çay takımı var. Çaydanlığı. Hemen bunu da sizlere göstereyim. Gayet kalitesi güzel bir ürün. Böyle saks mavisi tonunda. Bunu da tavsiye edebilirim. Hemen fiyatını da tekrardan şöyle bir inceleyelim. 400 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da şu anlık normal bir fiyatta. Böyle beyaz tişört var. Erkekler için 70'e geliyor. Şöyle alezler var. 13 liraya geliyor. Bu da indirimde. Böyle dolap içi düzenleyici ürün var. 4 katlı olarak fiyat 48 lira. Devam ettiğimizde böyle saksılar var 15'e.
Ve 20'ye. Badyalar var 66 liraya, açılır kapanır ürünlerden. Devamında böyle tüy toplayıcı var. Koltukları içinde, kedisi köpeği olanlar için de kullanılan ürünlerden biri 50 liraya geliyor. Şöyle kendin yap bulut lambalar için, çocuklar için uygun bir ürün. Bu da 80 liraya geliyor. Dekoratif bir üründü. Şöyle terliklere geçtiğimizde bunlarda da indirimler başlamış. 50 liraya geliyor. Fiyatı 60'tan 50'ye düşmüş. Zincirli böyle terlikler var 65 liraya. Şöyle kırmızı terliğin fiyatı da 55'e geliyor. Çocuklar için de böyle iki farklı renkte terlikler var 150 lira. Hemen şöyle tokalı terliğin fiyatını da söyleyelim 160'a. Polaris'in ayakkabısı var bayanlar için 220'ye. Şöyle yine erkekler için olan spor ayakkabılarda tek fiyat 300'e geliyor. 17 Haziran ürünlerini böylece incelemiş olduk. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.